Karlı bir İstanbul günü. Gerçekten şu an hava çok güzel İstanbul'da. Daha yeni gün aydınlanıyor. Hastalarıma başlamadan önce bugün biraz farklı konuşmak istiyorum. Yaşlanmayı. Yaşlanma aslında doğal bir süreç. Omurga sağlığı açısından da doğal bir süreç. Osman Müftüoğlu Hoca'nın çok sevdiğim bir lafı var. Yaşlanmayı da güzel karşılamak lazım ve bu mümkün. Yani bilgece ve zarafetle güzelce karşılamak lazım. Ee, biliyorsunuz dünya nüfusu yaşlanıyor. Türkiye'nin nüfusu da yaşlanıyor. Bundan sonra çevremizde çok daha fazla yetmiş yaşın ötesinde, seksen yaşın ötesinde, seksen, hatta doksanın ötesinde çok insan göreceğiz. Bu doğal bir e, sürece dönüştü. Öyleyse bizim yaşlılığı e, güzel karşılamamız lazım. Omurga da her organ gibi, her sistem gibi yaşlanıyor. E, kıkırdak yapısı bozuluyor. E, efendime söyleyeyim, e, eklem yapısı bozuluyor. E, kemik erimesine bağlı omurgada çökmeler vesaire oluşuyor. E, birçok problem karşımıza çıkıyor. E, bu tür durumlarda bizim gördüğümüz en büyük hata e, yaşlanan omurgaya gereğinden fazla müdahale etme isteği. Örneğin omurga bir miktar eğilir, bir miktar kifoza gider. Siz bunu mutlaka düzeltmek zorunda değilsiniz klinik bulgular yoksa. Yani her eğri büğrüyü düzeltme iddiası omurga cerrahisinde bir hastalığa dönüşmüş durumda bazı klinisyenler tarafından. Fakat bu önemli bir hata. Hastanın günlük yaşam kalitesini bozmamak yaşlılıkta omurga cerrahisinde en önemli prensip. Sadece bunu söylesem yeterli.